Arkadaşlar.
Selamun aleyküm.
Bugün sizlerle on bir bine gelemeyeceğiz ama boş ver, hadi başlayalım. <laughs> Ya bir beş yüze geliriz, on bin beş yüze. Onda da beş yüz altın veriyormuştu. Güzel büyük kutu verseydin ya. Ne güzel büyük kutu veriyorlardı arada. Sadece bundan be... Lan tane. Lan nereye gittin? Lan nereye gittin? Uf. Ah. Ya niye böyle büyük kutu verselerdi? Keşke hep mega kutu verseler on binden sonra. Dur dur. Bir şey yapacağım. Evet arkadaşlar. Bu videoyu hesap çalma videosu yapacağım. Ben hesap çalmıştım zaten. Boş ver. Evet, gördüğünüz gibi. Şunun ikisini hiç yapamıyorum. Silek bunları ya. Beraber siliyoruz. Bunlar kilitli. Ha? Hesap çalacağım. Evet, o tek oynuyor, ben de hesap çalmayı gösteriyorum. Önce Chroma, Chrome'ye giriyoruz.
Cihorame.
Yani Chrome işte. Oraya yapmayı yazıyoruz şu. Ondan sonra bir isim yapıyoruz. Chrome mesela.
Cihorame.
Sonra e-postaya bakın. Ah tamam, bunu çaldım. Çaldım çaldım. Hı hı. Puan.
Kilitli değilse tabii ki.
Aynen, kilitli değilse çalarız. Şimdi giriyoruz. Ay, İngilizce yaptım. Boş ver. Giriyoruz. Gir kardeşim. Giriş yap. Devam et. Buraya ben ne yazmışım? Turan yazmışım. Turan. Evet.
<clears throat> Arkadaşlar YouTube kanalının e, şey videonun altına açıklamayı bırakacak benim kanalımın ismini.
Yapmayın nokta com. Evet, açıklamaya bakın, onun kanalın ismini bırakırım. Evet, şimdi adama geldi değil mi? Hayır, bize geldi. Hayır. Ondan sonra buraya geliyoruz. yüz doksan bir. Ha, şuna basıyoruz. Gelmiyor. Bir daha basıyoruz, gelmiyor. Bir daha basıyoruz, gelmiyor. Basıyoruz, gelmiyor ve çalamıyoruz. Niye olmadı ya? Bir daha deneyelim. Berkcan yazalım. Berkcan. Çık kardeşim. Hadi hadi hadi. Lan lan, nereye gittim ben? Çık. Bu arada kanala abone olup like atmayı unutmayın. Ee, neydi? Yani yapmayı böyle. Buradan girelim yapmaya.
Ve Can. Berkcan. Ah tamam. Berkcan'ı da deneyelim bir kere. Brawl Stars'a giriyoruz. Berkcan'a girelim. Hani abla videodayız. Ses ver. Neyse. Tamam. <laughs> Neyse. Berkcan et yopmail nokta com giriş yap. Tamam. Buraya ne deniyoruz yani yüz altmış posta değil mi? Ya gelmiyor gelmiyor ya.
Niye gelmiyor ya?
Ya buraya bir tane kod geldik. Şuraya basacağız yüz altmış mı? En üsttekine oraya yazacaksınız, bitiyor.
Ya işte gel babuş kupa kasalım.
Ne diyorsun lan? Üf, olmuyor. Bir tane daha deneyelim. Son bu da. Hmm, Sercan. Evet Sercan. Survivor'a bağladım. <laughs> Sercan. Bunu da çalmaya deneyelim. Hadi bakalım Sercan. Ben mi yanlış şey, şey yapıyorum yoksa o mu gelmiyor? Dur şimdi. Sercan.
Büyük kutu.
Evet yapmayı.
Çöp çıktı.
Ben de bir şey çıktı sandım yani. Sen yine Chrome'a giriyoruz. üç yüz üç yüz otuz beş olması lazım. Sinirlendim. Oy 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 oy. Oy oy. Oy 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 oy. Evet arkadaşlar böyle. Şimdi kupa kasıyoruz. Hadi başlayalım. Brawl Stars'a girelim. Ben arterlikten mi kasayım? Yok yok gelsin tamam. Aa kan. Arkadaş. Sen işte katsana. E niye rahatsız etmeye açıyorum ben? Ha, maçta mısın?
Yo.
Selam. Arkadaşım bu.
Ben takım kurulu diyor.
Bir de o da. Dur ben atayım. Dur Vedo'ya.
Kim o?
Video da iyiyim.
Kim o? La beni davet et. Ben şöyle bir havalı karakter alayım ya.
İnadım.
Byron alayım.
Ekmeği.
Yok ben veya ne alayım?
Bana ben sana istek atayım.
Hadi.
Ya takım dolu diyor.
Kimin?
Bak senin.
Benim takımım dolu değil lan.
<laughs>
Bekle bir çık bir gireyim.
Ya ne oldu?
Ha, bir dakika, canlı yayın açacağım.
Aç.
Bu değil mi?
Ha?
Bu değil mi?
Ha aynen.
Nasıl şimdi, böyle mi? Buraya mı basıyorum? Bak. Bak bak. Bak bak.
Ha.
Buraya mı?
Bas hadi ya. Ben de çok biliyorum, rastgele bastım oldu. <laughs>
İzin ver.
Kara istediğin şeyi istediğini seç şimdi.
Bir dakika.
Evet, hesap çalalım ben de. Nasıl <laughs> burada?
Hmm.
Çok çok.
Okey.
Şimdi atabilirim sana.
İzin ver. Hayır, reddet. Bekle. Bu değil. Bu değil baba. Benim YouTube'un şeyi ne?
Sen benim şeyine katılsana. Evet arkadaşlar. Katılmayı unutmayın. Konur.
Hmm, tamam.
Yargıcılar, yargı, yargı mar. Ya bunu atarım küfür. Küfür ediyor, atarım da şimdi.
Hı.
Ya evet. Ya ben giyiyorum, seni bekleyemiyorum. Hı, çek.
Bana kod gelmedi.
Ama yine gel ama.
Ya yürü işine ya.
Ben maça girdim. Galiba tek hesaplaşma ya. Hesaplaşma hesaplaşma. Aa, Albay Ruf var.
Ne oluyor lan?
Albay Ruf beni öldürüyordu ama ben onu.
Bak bugün mesela iki yüz elli kupa kastık ya, ben on bin kupa oldum ya.
Hı hı.
Şey, e,
La! Öldüm ya.
rahatsız etmeyi niye alıyorsun?
<laughs> He?
Rahatsız etmeyi niye alıyorsun?
Arkadaşım küfür ediyor. Ondan
Beni al. Hı. E, çift.
tamam. Hadi gel.
Tamam.
Ama
Hangi arkadaşın o?
Evet, binadan edersen, küfür edersen hı hı.
Neyin? Kaan mı? Brawl Pass'çi.
Kulüpten
Aa, almış Daryl'ı. Almış değil mi Brawl Pass? E niye ismi renkli değil?
Aa, yapmamış.
<laughs> Gelsin Daryl'la hava atacak bak şimdi. Davet et. Şimdi bak Daryl'la hava atacak.
Du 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 du.
Yo, çift hesaplaşma olmuyor değil mi? Maalesef.
Mangale. Ne savaş topu oynayalım hadi. Evet, herkes hazır versin. Çıpır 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 çıpır. Kamete, kutik kutik kamete, fıttır fıttır kamete, ana ana yamete. Bana mı olsun? Lan ne yapıyorsunuz ya? Tamam hadi başlayalım.
Heh, soygun. <laughs>
<laughs>
Daryl alsın bu.
Adamı sikeler, adamı.
Bu Daryl alsın. Lan Kaan.
Lan oğlum.
Alsana Daryl. Bu kaç yaşında bu Kaan?
On bir.
on beş mi?
On bir, on bir.
Ha, ben ondan büyüğüm.
Sen kaç yaşındasın?
on iki. <laughs>
<laughs> Benim de soygun da var. <laughs> Adam sikiyor kamet. Anamın anasına kamete.
Ya abi ama böyle kupa kasamıyoruz ki ya.
Ya kupa kastırmıyorlar ki ya. Lan hadi hazırı ver lan.
Atacağım ha, atacağız ha.
Ay videoda olduğumu unutturdular bana sinirden. <laughs> Neyse videodaydın değil mi? Sizin unuttum yanına. Ay sinirden. Lan sen de yazıyorsun. Adam. Lan yazma. <laughs> Ya ne oluyor ya? Ya kavga çıktı ya. Ya videoda kavga işte. Neyse ben, siz de kavga izleyin onu. Evet. D D D D. Ben böyleyim. D D.
Allah. Lan oğlum ne yaptınız ya? Hadi canım. Arkadaş. Tamam. Arkadaşlar neyse bugünlük yeter. Kavga çıktı çünkü. Görüşürüz. Görüşürüz. Bay bay.